Herkese selam arkadaşlar. Bugün anakartlar hakkında bilinen bazı yanlış bilgilere ve anakart seçerken yapılan hatalara değineceğiz. Birçok arkadaşımızın PC toplarken yanlış anakart seçimi yaptığını görüyorum. Bu rehberle biraz olsun kafadaki bu soru işaretlerinin önüne geçeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce yapılan en büyük hatalardan biriyle başlayalım. Mesela PC toplamak isteyen birisi açıyor, bakıyor internetten işlemci listesine. Atıyorum i5 7400, 7500, i5 7600 ve bir de i5 7600K'yı görüyor. Bunların arasından gözüne K ibareli işlemci çarpıyor ve eğer bunun sonunda K ibaresi varsa bu kesin diğerlerinden daha iyi bir işlemcidir diyor kendi kendine ve işlemciyi alıyor. Aslında buraya kadar hiçbir sorun yok. Evet, o K ibareli işlemci overclock işlemcisi olduğu için diğerlerinden daha iyi. Ancak sorun buradan sonra başlıyor. O işlemci için doğru bir anakart seçmesi gerekiyor bu kişinin. Tekrar önüne listeyi açıyor. Anakart kısmına giriyor. Çok iyi bir şey olmasına gerek yok. İşimi görsün yeter diye düşünerek K serisi işlemciye H110 bir anakart alıyor. Ya da biraz daha bonkör davranıp H serisinin daha iyi bir modelini ya da B serisi bir anakart alıyor. Üstelik yaptığını yanlış olduğunu bilmeden makineyi toplanıp kullanıyor. Makinenin çalışmasında sıkıntı olur mu? Asla olmaz. Her türlü çalışır. Ama sorun ne olur? Sorun K serisi işlemci o anakartlarla hak ettiği şekilde overclock olamayacağı için sokağa atılmış boşa para olur. Bir de tam tersi durum söz konusu. Bunu da çok sık gördüm. i5 bile değil i3 işlemci ile Z serisinin aşmış bir anakartının kullanılması durumu. Bu da gene yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Üstelik uzun vadede K serisi bir işlemciye geçilmesi gibi bir niyeti de yok bu kişinin. Makine toplanılmış, uzun süre hiçbir parçası ellenilmeyecek. Oysa ki o anakarta o parayı verene kadar B serisi bir anakart alsa, işlemcisini i5 alsa çok daha performanslı bilgisayarı olacak ama kişi bunun farkında bile değil. Şimdi sorun şurada. Kimse bilgisayar toplamaktan anlamak zorunda değil. Buna saygımız sonsuz. Ama anlamayıp kimseye sormadan bilgisayar toplamaya çalışanların da maalesef kaçınılmaz sonları bilinçsizce masraf yapmak oluyor. Mesela K serisi bir işlemci mi alındı? O işlemcinin hakkını vermek istiyorsan gidip Z serisi anakart alacaksın. Buna mecbursun, yoksa ödediğin parayla kalırsın. Düz bir işlemci mi aldın? Gidip Z serisi anakarta boşuna para harcama. Ona vereceğin parayla daha iyi bir işlemci al, SSD al, ekran kartını daha iyi bir model al ama anakartın kırmızı siyah görüntüsüne aldanıp boş yere para saçma. Mesela kırmızı siyah dedik, yeri gelmişken onu da belirtelim. Yani şu gaming anakart olayı.
Şimdi bu gaming anakartları alıp da çok daha performanslı anakart aldığını zanneden, tüm oyunları gaming olmayan anakart sahiplerinden çok daha iyi oynayacağını düşünen kişiler var. Arkadaşlar böyle bir olay yok. Gaming anakart dediğimiz şeyin çok giriş seviyesi olmadıkça normal diğer anakartlardan hiçbir farkı yok. Kırmızı siyah renklerle boyanıp üzerine gaming ibaresi yapıştırılıp oyunlarda çok daha iyiymiş algısı yaratılmaya çalışmaktan öte bir şey değil bu anakartlar. Neden çok giriş seviyesi olmadıkça diğer anakartlardan farkı yok dedik? Çünkü giriş seviyesi ucuz anakartların baskı devresi biraz daha kalitesiz oluyor. Ancak biraz bütçe yükseldikçe bu durum ortadan kalkıyor. Örnek vermek gerekirse mesela MSI B250M Pro VDH giriş seviyesinin biraz üstü ama gaming ibareli bir anakart değil. Ancak fiyatına göre oldukça kaliteli bileşenlere sahip bir anakart. Yani kısacası gaming ibaresi sizi aldatmasın oyun oynamak için. Toplayacağınız bilgisayarın anakartının gaming anakart olması gerekiyor diye asla düşünmeyin arkadaşlar. Ama tabii işin bir de keyif yönü var. Mesela kasanız camlıdır, içi gözüküyordur. Siz kırmızı siyah renkli anakartı ve led ışıkları seviyorsunuzdur. Bütçeniz de bunu yapmaya müsaade ediyordur. O zaman elbette alın. Benim buna hiçbir sözüm yok. Ben zaten gaming anakartlar alınmamalı gibi bir şey asla söylemiyorum. Sadece bütçesi yetmeyip sırf gaming anakart alabilmek için PC'nin diğer parçalarından ödün veren arkadaşlar için yapıyorum bu uyarıyı. Yoksa dediğimiz gibi herkesin kendi zevki, isteyen istediği şekilde anakart almakta serbest. Biz sadece gaming anakartların oyunlarda ya da program kullanımında diğer anakartlardan hiçbir farkının olmadığını anlatmaya çalıştık. Bunu da altını çizerek belirtelim. Evet arkadaşlar, anakart konusunda bilinen bazı yanlış bilgilere biraz değinelim istedim. Umarım bu konularda kafasında soru işareti olan arkadaşlara yardımcı olabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.